İstanbul'da sosyal medyadan tanıştığı kızla görüşeceğini sanan bir genç buluşma noktasına gitti ama karşısında aralarında husumeti bulunan kişiyi buldu. Silahla kaçırılmaya çalışılan genç film gibi anlar yaşadı.
Husumetlisine sosyal medyada tuzak kurduğu arkadaşıyla tanıştırıp buluşma bahanesiyle silahla kaçırmaya çalıştı. Film sahnelerini aratmayan olay Beyoğlu'nda yaşandı. Bir genç sosyal medyadan tanıştığı kadınla buluşacağını sanıyordu ancak karşısında bir anda önceden tartıştığı adamı buldu. Kovalamaca dakikalarca sürdü. Sabah saatlerinde anlaştığı yerde buluşmaya taksiyle gelen genç kız arkada eli silahlı iki adamla birlikte araçtan indi. Parkta karşısında husumetlisini ve arkadaşlarını görünce kaçmaya başlayan genç sokak arasında bir otele sığındı. Gözaltına alınan şüphelilerin suç kayıtları kabarıktı. 3 şüpheliden biri kasten yaralamaya teşebbüsten tutuklanırken ikisi adli kontrolle serbest bırakıldı.